Verilmez mi? Onu da yazın. Ben mi yanılıyorum? Arabayı vermişler. Meryem'in kapısında duruyor işte araba. Değil mi? Eğer içinde kaynak makinesi olsaydı kaynak makinesini de geri vereceklerdi. Ama şöyle bir şey var. Kaynak makinesini indirdiler. Mehmet Ali'yi içeriye yatırdılar. Çünkü Mehmet Ali'nin biri kafasına vurmuştu zaten. Bayılmıştı. Ben yine söylüyorum. Büyük ihtimalle o bölgeye götürdüler ya, ormanlık alana. Yol üzerinde arabayı durdurdular. Ama ya arkadan bir araç geldi. Birlikte yaptılar bunu. Araç dediğim bunun içine motosiklet de girebilir. Ve şey de var. Normal böyle bir binek araç da olabilir. Arkadan biri geldi veya dediğim gibi motosikleti evet içine koymuş olabilirler. Ama ne kadar sığdırırlar, ne kadar başarılı olurlar onu bilmiyorum. Çünkü Mehmet Ali'nin bedeni de orada olacak arkadaşlar. O hiç kolay olmayabilir. Evet, o da bir teori. Hatta böyle nasıl söyleyeyim size, planlı bir teori. Müge Hanım bugün diyor ya, zeki kötü. Bazı kötüler var, zekidir.